Geçtiğimiz günlerde bir Telegram oyunu olan Dogs listelendi ve gerçekten herkes çok güzel paralar kazandılar. Benim birden fazla hesabım vardı. Her hesaptan ortalama 50-60 dolar kazandım. Yani bayağı bir para kazanmış oldum. Dogs'tan önce de Notcoin listelenmesi olmuştu ve onda da gerçekten çok iyi paralar kazanmıştık. Önceki videomlara bahsettiğim gibi yarım saat kazanlar bile 100 dolara kadar para aldılar. Ve bugünlerde de listelenecek olan 4-5 tane Telegram oyunu var arkadaşlar. Bugün sizlere bundan bahsedeceğim bu video içerisinde ve sadece bahsetmekle kalmayacağım. Size bu listelenecek coinlerin ve oyunların coinlerini nasıl satabileceğinizi ve nasıl çekim yapabileceğinizi hepsini detaylarıyla birlikte göstereceğim. Zaten eğer kanalımızı incelediyseniz biz bu kanalda sizlere kripto üzerinden para kazandırabilecek bütün fırsatlardan bahsediyoruz. Telegram oyunları da bunlardan bazıları. İsterseniz hemen videoya geçelim ve video içerisinde bu oyunlar hangileri ve bu oyunlar ne zaman listelenecek, listelendiği zaman nerede nasıl satacağız hepsini detaylı bir şekilde anlatayım. Arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz gördüğünüz gibi Dogs listelenmişti 2 hafta önce ve çok güzel paralar buradan kazandık. Bundan bahsettim zaten. Dogs neydi? Bir Telegram oyunuydu. Bizim zaten YouTube kanalımızda bir sürü Telegram oyun tanıtım videosu var. Onları izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Dogs'u diğerlerine ayıran en önemli şey Binance'da listelenmiş olmasıydı. Normalde diğer borsalarda listelendiği zaman bu kadar yüksek para kazanamıyorsunuz ama Binance'da listelendiği için çok güzel paralar kazandık biz bundan. Bugün sizlere 4 tane önümüzdeki haftalarda listelenecek olan coin göstereceğim ve bu gösterdiğim coinleri nasıl satabileceğinizi ve nasıl coin'e çevirebileceğinizi göstereceğim. İlk proje Catizen. Catizen'i biz aylardır farmlıyoruz, aylardır kasıyoruz arkadaşlar. Bu kanalda Catizen'den bahsetmemiştik ama ben zaten Twitter'da, Telegram'da, diğer sosyal medya hesaplarımda bunu sürekli paylaşmıştım. Catizen'de bildiğimiz kedi oyunuydu ve Telegram app üzerinden bunu oynayabiliyordunuz. Daha sonrasında airdrop'ta birçok şey yakalayabiliyordunuz. Gördüğünüz gibi zaten burada oyun içerisinde animasyonlardan vesaire her şey bahsedilmiş. Play on Ton dediğiniz zaman sizi Telegram'a yönlendiriyor. Ben aşağıya bu oyunların linklerini koyacağım. Henüz daha bunların listelenmesine belli bir zaman varken oyunlara girin ve puan kasmaya hemen başlayın. 20 Eylül'de listelenecek arkadaşlar ve bayağı büyük borsalarda listelenecek. Zaten Twitter hesapları üzerinde de burada listelenme haberlerinden bahsettiler. Bakın Bybit'te listelenecek. Peki Bybit'ten siz bunu nasıl satacaksınız veya nasıl satın alacaksınız? Birazdan telefon ekranımı ekrana vereceğim ve göreceksiniz orada. Nasıl yapacağımızdan ufak bahsedeceğim ama öncesinde borsalara kayıt olmanız gerektiğini söylemeliyim. Çünkü biz burada kazandığımız coinleri borsalara çekeceğiz. Borsalarda sattıktan sonra banka hesabımızı çekeceğiz. Dolayısıyla borsa hesaplarımızın olması lazım. Bu hesaplar, bu borsalar hangisi? Binance, OKX, Bybit, KuCoin gibi 4 tane çok büyük borsadan bahsedebilirim. Yine diğer borsaların da linklerini aşağıya koyacağım. Hatta şöyle bir yer var. Bizim kripto hesabımızın üzerinde aşağıda ben link bıraktım. Burada listelendiği zaman Satabileceğiniz tüm borsaları görebilirsiniz. Arkadaşlar MXC, Gate.io, Bybit, KuCoin, OKX, Binance, bu borsaların hepsi listelenme olduğunda bu coinleri listeliyor. Binance belki listelemeyebiliyor ama diğer OKX, KuCoin, Bybit ve Gate.io gibi borsaların hepsi bu bahsettiğimiz coinleri listeliyorlar ve dolayısıyla siz coinlerinizi buraya çekip satıp paraya çeviriyorsunuz. Buradaki linkler üzerinden mesela OKX'e kaydolacaksınız. Linke basıyorsun, telefon numaranı, e-posta adresini ve diğer bilgilerini girdikten sonra kayıt olup giriş yapıyorsun. Ardından kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra artık borsa hesabını kullanabiliyorsunuz. Kripto para çekim yerine geldiğiniz zaman bu kazandığımız coinleri nasıl çekeceğiz noktasına geldiğimiz zaman da onu da birazdan ekranımda kısaca sizlere bahsedeceğim. Catizen ilk oyunumuzdu. Bundan sonraki diğer oyunumuz Hamster Kombat ki Hamster Kombat'ın kanalımızda zaten videosu bulunuyor. Ekrana koyarım. Siz de kanalı inceleyip abone olduktan sonra o videolara da bakabilirsiniz. Yine Hamster Kombat'ta arkadaşlar listeleniyor. Listelenme tarihi de şöyle Twitter'ına gidersek göreceksiniz. Ya 26 Eylül'de ya 23 Eylül'de tam hatırlayamadım. Hamster Kombat'ta 26 Eylül'de listelenecek arkadaşlar. Bu da bir Telegram oyunuydu. Yine bunu da kasıyordunuz. Ardından coinlerimizi çekeceğiz. Onu da birazdan ekranda göstereceğim. O yüzden hemen hızlıca geçiyorum. Ekranda gösterirken bahsedeceğim zaten. Bir diğer oyunumuz Memefi. Memefy'yi belki çoğunuz duymamışsınızdır. Bu da yine güzel bir Telegram uygulaması, Telegram oyunuydu. Ve burada da yine biz coinlerimizi kastık. Güzel şeyler kazandık. Bunlar meme coin olduğu için yani uzun vadeli olarak güzel yerlere gidebilirler. Ama bizim ilk amacımız birden fazla Telegram hesabıyla bunları farmlayıp kasıp buradan para kazanmak. Yine Memefy'nin de Twitter'ına bakabilirsiniz. Bu da 6 Ekim'de listeleniyor. Yani önümüzdeki haftalarda hepsi listelenecek. Burada zaten resmi açıklamaları yapıyorlar. Bunda da mantık ve sistem aynı. Birazdan ekranda göstereceğim. Ve son olarak en yakın zamanda listelenecekler arasında Rocky Rabbit de var. Bu da 23 Eylül'de listeleniyor arkadaşlar. Rocky Rabbit de yine bir tavşan oyunuydu. Aynı diğerleri gibi işte birisi hamster, birisi bilmem ne falan filan, böyle hepsi meme coin. Bu da 23 Eylül'de listeleniyor. Bunda Play Now dediğiniz zaman yine sizi Telegram'a atıyor ki ben de şimdi Telegram'a gireceğim. Bu oyunların hepsinin linklerini de aşağıya bıraktım. Coinleri çekip borsalarda satabileceğiniz borsa linklerini az önce gösterdim. Onu da linklerini aşağıya bıraktım. Şimdi isterseniz hemen Telegram'a geçelim ve orada birkaç şey daha sizlere anlatıp konuşup göstereceğim ve bu oyunlarda nasıl coin kasacaksınız ondan da bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, tam şu anda ekranımı sizlere verdim. Gördüğünüz gibi şu anda ekranda Rocky Rabbit'i görüyorsunuz. En önce Rocky Rabbit listeleneceği için öncelikle bunu ekrana koydum. Aşağıdaki linkten geldiniz, Rocky Rabbit'in Telegram uygulamasına girdiniz. Burada play'e basıyoruz ve gördüğünüz gibi oyun açıldığında size öncelikle ilk defa giriş yapıyorsanız kız mı erkek misin diye soruyor orada. Onu seçiyorsunuz. Ardından direkt oyuna giriş yapıyorsunuz. Oyuna giriş yaptığınızda böyle bir ekran karşılıyor sizleri. Öncelikle bakın sağ alt tarafta airdrop kısmı var. Buraya basın ve buradaki Şu cüzdan bağlama yerinde, hatta ben de şöyle çıkayım. Hemen buraya Connect Your Ton Wallet deyip cüzdanınızı bağlayın arkadaşlar. Open Wallet in Telegram diyoruz. Telegram cüzdanımızı buraya bağlıyoruz. Telegram cüzdanınız yoksa zaten bu aşamada size Telegram cüzdanı oluşturmayı gösterir. Orada e-mailinizi girdikten sonra cüzdana erişebilirsiniz. Ben e-mail kullanmam diyorsanız da 24 kelimelik haneleri 24 kelimeyi saklıyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada cüzdanı bağladık ilk aşamada. İkinci aşamada tekrar ana sayfaya geliyorum. Alt tarafta Earn kısmına basıyoruz. Ve burada Earn kısmında alt tarafa indiğimizde buradaki görevleri yapmamız gerekiyor. İşte ilk başta size sponsor falan seçtiriyor. Binance, OKX istediğinizi seçebilirsiniz. Çok önemli değil. Telegram grubuna üye olma, yine YouTube kanalına üye olma gibi görevler var. Bu görevleri yapıyorsunuz. Ardından burada Enigma, Superset ve Easter Eggs gibi şeyler var. Bunlar birazdan göstereceğim Hamster Kombat'ta da olan klasik şeyler. Burada işte görevleri tamamla, sana şu kadar coin vereyim falan diyor. Bunları her gün kasıyorsunuz. Zaten 10 gün sonra falan listeleniyor. O yüzden hani 10 gün bir deneyin ve birden fazla hesapla yapın. Battle bölümünde buraya savaşma kısmı getireceklerini söylemişlerdi. Henüz daha gelmedi. Listelemenden sonra gelebilir. Mine bölümünde burada kartlar satın alıyorsunuz. Levelleri yükseltiyorsunuz. Ardından claim kısmında kartlarınızın puanlarını topluyorsunuz. Venture kısmında buraya yatırımlar yapıyorsunuz. Mesela şöyle satın aldım. Bakın buraya işte saatlik bana 11.000 falan verecek. İşte Coach bölümü var. Burada bunları yine yükseltiyorsunuz ve Tournaments bölümünde, turnuvalar bölümünde de bunları 10 level yaptığınızda level atlıyorsunuz. Benim levelim şu anda 6'ymış. Bunları yükselttikçe level atlıyorsunuz ve ekrana basarak da böyle gördüğünüz gibi coin kasabiliyorsunuz. Rocky Rabbit'in dediğim gibi listelenmesi arkadaşlar 20 Eylül'de olacak. Pardon, 23 Eylül'de olacak. Ve listelendiği zaman burada oyun ekranında yeni bir sayfa açılacak. O sayfa üzerinden paralarımızı OKX, Bybit ve KuCoin veya listelenirse Binance'a çekip orada Rocky Rabbit yani Rab Bitcoin coinlerimizi orada satabileceğiz. O yüzden burayı kasmayı unutmayın. Yapacağınız şeye bakın, tekrardan söylüyorum, çok basit. Listelendi, burada bir sayfa gelecek. Borsadaki yatırım adresimizi girdikten sonra çekeceğiz ki zaten ben 10 gün sonra tekrardan yeni bir video çekeceğim bununla alakalı. Twitter'dan ve diğer sosyal medya hesaplarını takip ederseniz zaten hızlı bir şekilde erişebilirsiniz. Çünkü YouTube'a video yüklemek biraz uzun sürüyor. Ama Twitter'da direkt görebilirsiniz paylaştıklarımı. Onu da Twitter'da linkini aşağıya koyacağım. Hemen diğer projeye Hamster Kombat'a geçiyorum. Hamster Kombat'a geldim. Bunda linki aşağıda var. Direkt play on click diyorum ve oyuna giriyoruz bunda da. Hamster Kombat'ın çok fazla kullanıcısı var. Ekranda görüyorsunuz, bu da September'ın 26'sinde yani 26 Eylül'de listelenecek. Burada da yine aynı şekilde İlk defa girdiyseniz kız mı erkek misin soruyor falan, direkt giriyorsun. Ekrana basınca puan kasabiliyorsun. Madencilik bölümünde kartlar satın alıyorsun. Ardından işte burada bakın special özel kartlar falan var. Özel kartları böyle satın alıyorsun. İşte Playground bölümünde burada yeni oyun modları falan gelmiş. Ben de bilmiyorum burayı. Çok fazla kasmadım buraları. Bunları yapıyorsun. Görevler bölümünde işte video izle falan diyor. Bu görevleri yapıyorsunuz. Günlük puanları topluyorsunuz. Ve airdrop kısmında da 26 Eylül'de airdrop tamamlanacak. Gördüğünüz gibi 17 gün kalmış. Ben bu videoyu yayınladığımda siz izlerken daha az kalmış olacak. O yüzden birden fazla hesapla girip deneyin.
Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Sizin burada kastıklarınızdan az para kazanabilirsiniz ama borsalar etkinlik düzenliyor. Yani mesela siz Hamster Kombat'ın buradaki coinlerinden diyelim 20 dolar kazandınız. Borsa diyor ki o 20 doları Binance'a çek, OKX'e çek. Ben sana yatırma başına yatırdığın kadar para vereyim diyor. Mesela Dogs'ta böyle olmuştu. Dogs'ta ben 50 dolar kazanmıştım bir hesabımdan. Bloom'da görev vardı. Bu kanalda videosunu çekmiştim. Çok izlendi. Bloom görevini yaptım. Bir 50 dolar daha verdi. 100 doları gittim çektim OKX'e. OKX'e yatırma işlemi yaptığınız zaman bir de 20 dolarlık da bonus veriyordu. Yani ben elimdeki 50 dolarlık Dogs coinlerle 120 dolar para kazandım. Siz de buralarda bunları yapın. Ardından benim aşağıya koyduğum borsa linklerine gidip kayıt olun. Çünkü çekim zamanı geldiğinde bunları buradan borsalara çektiğimizde çok güzel bonuslar alacağız. Haberiniz olsun. Hamster Kombat da böyle çalışıyordu. Bir diğer oyuna Catizen'e geçelim. Catizen'e de geldiğimizde böyle bir sayfa var arkadaşlar. Bunda linki aşağıda. Geldik Play for Airdrop dedik. Buraya giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle kedili bir oyun bu da. İlk defa girdiğiniz zaman bu ne falan diyebilirsiniz. Burada bakın bunları bedavadan şöyle topluyorum. Hamster Kombat'ta bu arada söylemeyi unutmadan tekrar söyleyeyim. Hamster Kombat'ta da airdrop tamamlandı. Bir ekran gelecek karşımıza. Borsada yatırma kısmında Hamster'ı seçip Telegram üzerinden o adresi oraya yapıştırıp coinlerimizi oraya çekeceğiz. Zaten videosunu dediğim gibi çekeceğim listelenmeler olduktan sonra. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Tekrardan Catizen'e döndüm. Catizen'de arkadaşlar olay şu. Bakın auto kısmını kapatayım. Ben de şu an auto kısmı açık. İki tane aynı kediyi birleştiriyorsunuz ve iki tanesi birleşince level atlıyor. Kedileri birleştirip kasıyorsunuz. İşte mağaza bölümünde bir şeyler satın alabilirsiniz. Yine burada para kazanma bölümünde görevler yapabilirsiniz. Bunları tamamlayabilirsiniz. Birçok şey yapabilirsiniz. Catizen'de 20 Eylül'de listeleniyor arkadaşlar. Yine bunları da kasacaksınız böyle. Bakın şöyle ikisini birleştirdim. 25'leri birleştirdim. 26 oldu. 26'ları birleştirdim. 27 oldu falan. Böyle takılabiliyorsunuz. Bunları böyle kasın, büyütün tekrardan ve listelenme bakın OKX'te falan da listelenecek. Çok büyük borsalarda listelenecek. Bunda yine aynı şekilde listelenme olduğunda buraya size çekim ekranı gelecek ve oradan borsalara çekimimizi yapacağız. Catizen de böyleydi. Bunda linki aşağıda var. Son olarak son oyunumuza yani Memefi'ye geldim. Memefi'de ekranda gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun. Diğerlerinden aslında biraz daha güzel. Neden güzel? Çünkü diğerleri kadar fazla kullanıcısı yok. Güzel potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Memefi'de giriş yaptıktan sonra bedava 50.000 coin alacaksınız. Benim aşağıdaki linkten girdikten sonra. Burada booster bölümünde botu aktifleştirin. Hepsini açın. Şuradaki spinleri çevirin arkadaşlar. Bakın burada spin var. Spinleri çevirin. Buradan bedava coinler kazanıyorsunuz. Bedava puanlar kazanıyorsunuz. Buradaki amaç da şuradaki canavarları öldürüp bunlardan puan toplamak. Ve burada botu açtığınız zaman bot sizin yerinize bakın activate dediğiniz zaman otomatikman 3 saatte bir vuruyor. Yine burada istatistiklere bakabilirsiniz. Invite bölümünde arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Earn bölümündeki görevleri yapın. Bakın burada bir sürü görev var. Bu görevleri yapın. Ardından Wallet bölümüne gelip burada Create Wallet deyip cüzdan oluşturuyorsunuz. Ve oluşturduğunuz cüzdana airdrop tamamlandığında Memefi coinleri yatacak. Ardından buradan withdraw diyeceğiz. Ve withdraw kısmından coinlerimizi tekrardan bahsettiğim borsalara çekim yapacağız ve borsalarda coinlerimizi sattıktan sonra artık gerçek paraya çevirip Keyfimize bakacağız. Bu da dördüncü oyundu. Video biraz uzadı ama gerçekten çok işinize yaradığını ve yarayacağını düşünüyorum. Şimdi bu oyunu da kapatıyorum ve tekrardan videonun sonuna geliyorum. Ufak bir şey daha hatırlatacağım. Ufak bir şey bahsedeceğim sizlere. Ardından videomuzun sonuna geleceğim. Hemen ekranıma dönüyorum. Arkadaşlar bütün oyunları sizlere gösterdim. Detaylarıyla anlattım. Burada önemli olan sizin oyunlardan kazandığınız değil, borsalardan kazandığınız paralar. Az önce de bahsettiğim gibi örnek veriyorum, Dogs listelendi. Bana 50 dolar verdi. Az önce söyledim aynısını. Ama borsaya çektiğiniz zaman borsa diyor ki o 50 dolarlık likiditeyi bana getir. Yani bana çek diyor. Benim borsamda işlem yap diyor. Ben sana coin vereyim diyor. Bu etkinlikleri kullanmak ve bu tarz şeylerden para kazanmak için öncelikle burada airdropları kasıyoruz ve listelemelerden sonra bu ekranda gördüğünüz borsalara coinlerimizi çekiyoruz arkadaşlar. Borsalara lütfen buradan gelip linkten kolayca hızlı bir şekilde ekstra bonus olarak kayıt olabilirsiniz. Ve listelenmelerden sonra hızlı bir şekilde coinlerimizi çekip satabilirsiniz. Telegram oyunlarında artık sonlara geliyoruz. Birçok oyun daha listelenecek. Onların da videosunu çekeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara anlamadığı şeyleri yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.